Merhaba, ben Ömer Koç. Trade ve piyasa analizinde uzman biri olarak altın, döviz ve diğer piyasaları yakından takip ediyorum. Ve kendi trade'lerimle size net ve güvenilir bilgiler eşliğinde sunuyorum. Bu kanalda analizlerim ve gerçek işlem örneklerimi görebilirsiniz. Bugün ons altın ve gram altın fiyatlarındaki kritik seviyeleri, kısa vadeli alım fırsatlarını inceleyeceğiz. Buyurun analizimize geçelim, başlayalım. İlk olarak bir güncel fiyatımıza bakalım. üç bin üç yüz yetmiş altı dolar seviyesinde haftaya başlayan bir ons altın var. Ons altın Cuma günü A B D piyasalarının açılmasıyla birlikte hacimli bir şekilde şu noktaya kadar geldi. Yani şu anda bulunduğumuz noktaya kadar geldi ve burada bir bekleme haline geçti. Burada fiyatımız aşağıdan gelen trend iki tane görüyorsunuz. Bir kanal oluşturmuş. Onun içerisine oturmuş durumda. Herhangi bir sıkışma söz konusu değil ama burada şu yönlü kırılım da olabilir. Burayı geçip yukarı doğru kırılım da yapabiliriz. Benim öngörüm şu anda bu fiyatın aşağı doğru şu seviyelere tekrardan kendisini bırakması. O seviyeye dönmeden önce bir yukarı bakalım bir. Yukarıda bizi neresi bekliyor? Buranın kırılması halinde üç bin üç yüz yetmiş beş saatlik kapanışlarla altın doldurarak hareket etmesi durumunda ons altında şu seviyeler uzak değil. üç bin dört yüz bir seviyesi. üç bin dört yüz bir seviyesinin geçilmesi halinde de kısa vadede bir saatlik grafikte kendimizi üç bin dört yüz otuz iki seviyesinde buluruz. Yukarıda bu iki seviyeyi takip edeceğiz. Buralar bizim için kritik noktalar. Onun öncesinde dediğim gibi burası sağlam bir direnç noktası değil. Yani hızlı da geçilebilir. Ama sıkışan bir fiyat oluşmadığı için kendisini bırakması muhtemeldir. Biz burayı inceleyelim. Dediğim gibi şuradan bir kanal var. Şuradan bir kanalın içerisindeki fiyatımız şu noktalara, Cuma günü ani hareketin başladığı noktalara gelecektir. Biz bunun bir teyidini alalım. Bunun teyidini nasıl alalım? Biz burada Bill Williams M F indikatörü var. Benim tamamen kendime göre değerlerini girdiğim, stratejimi belirlediğim. Biz burada buna bir dikkatlice bakalım. Şimdi dikkat ederseniz şurada uzunca bir yeşil, şunu görüyorsunuz. Yeşil barımız var. Karşısında yeşil barımız var. Bizim mumumuz da var. Ama ne hikmetse bu harekete karşılık bizim barımız küçük kalmış. Onun yanındaki şurada görmüş olduğunuz o da aynı şekilde küçük kalmış. Yani burada bir anormallik olduğu, bir uyumsuzluk olduğu belli. Fiyatımız şu noktalara yakın gibi görünüyor. Yani buradan biz bunun teyidini alabiliyoruz. Zaten şu aşağı doğru gelen bir kanalımız da var. Buna da oturması muhtemel.
Yani bizim ilk olarak üç bin üç yüz otuz beş seviyesine kadar ons altında bir gevşeme, kendi bırakma bekliyorum. Yani buradan kademeli bir şekilde alım yapılabilir. Alım yapmadan önce burayı bu şekilde tekrardan değil de şu hareketler gibi, yani kademeli bir şekilde şu noktalara gelirse buradan kademeli bir şekilde alım yapabilirsiniz. Bu eşiğin geçilmesi durumunda dedik. Önce bir orayı tekrar üzerinden geçelim. Şu iki hareketimiz bize bir uyumsuzluk olduğunu gösteriyor. Burada bir sorun var. Zaten böyle hareketler genellikle sağlıklı hareketler olmadığı için, tekrardan bu başladığı noktalara geldiği için biz bunu düşecek gözüyle bakabiliyoruz. Ama her zaman bu hareketi düşecek olarak görmek mantıklı mı? Değil. Onu da işte bu şekilde teyit ediyoruz. Bizim burada barımız düşük, burada barımız düşük ama mumlarımız çok hacimli. Burada bir sıkıntı var. Tekrar geri çekilme olur muhtemel. Bu seviyenin aşağı geçilmesi durumunda, yani üç bin üç yüz otuz beş seviyesinin aşağı geçilmesi durumunda şu noktamız var. Burada bir destek noktamız var. Burası üç bin üç yüz on üç seviyesi. Buradan alım tavsiye etmiyorum. Bura gelirse zaten buranın aşağısı da gelir. Kademeli bir şekilde e, alım yapılabilir ama e, daha aşağıda güzel seviyeler var. Oralara değineyim ben. Şimdi üç bin üç yüz on beş seviyesi dedik. Burada şurası üç bin iki yüz doksan üç, üç bin iki yüz doksan seviyeleri. Yani şu anda size önerebileceğim iki seviye var. Kademeli bir şekilde fiyatımız aşağı geldiğinde buralardan alım yapabilirsiniz. Aşağı doğru bir geri çekilme, kendine bırakma fiyatlarda bekliyoruz. Bill Williams M F I indikatörümüzle fiyatımızı gördük. Şimdi bu fiyatımızı aşağı yönlü olduğunu gördük. Bunu daha da pekiştirip daha da sağlıklı olup olmadığını görmemiz için burada yardımcı bir aracımız var. Burada şunu sıfır noktasından A noktasına kadar, en yüksekteki noktadan şuradaki düzeltmenin yapıldığı noktaya kadar çekiyoruz. Burada bizim için B N noktası önemli. Burada B N noktası üç bin üç yüz kırk seviyesini veriyor. Yani biraz önce görmüş olduğumuz seviyeyi veriyor. Burada demek ki bir boşluk var. Fiyatımız tekrardan bu noktaya gelecek. Bu noktadan da kademeli bir şekilde biz alım yapmaya başlayabiliriz. Onun aşağısındaki noktayı da söyledim zaten. Şimdi gelelim da teyidimizi aldık. Şimdi görmüş olduğunuz gibi fiyat buradaydı, yukarı çıktı, kanalın içerisinde kaldı. Ons altında şu anda bizim şu M harfini yapmasını bekliyoruz. Fiyatımız buralara gelecektir. Düşüş bekliyorum. Burada alım yapılacak noktaları da sizlere söyledim. Buradan hızlıca bir gram altına da bakalım. Gram altın bizim ons altınla birlikte hareket ettiği için yine de değinmeden Geçmeyelim. Gram altın bildiğiniz gibi tamamen ons altında birlikte hareket ediyor. Her hareketi gram altının ons altına bağlı. Bizim T L'miz dolar karşısında eski hareketlerini yapmadığı için dolar T L kaynaklı o hareketleri göremiyoruz. Sadece ons altın takip etmek durumundayız. Burada fiyatlarımız, şurada bir direnç noktamız var. dört bin dört yüz altmış iki seviyesi. Muhtemel burayı bu hafta tekrardan geçebilir miyiz? Şöyle bakalım bir. Burada sağlam bir nokta. Burası ons altında birlikte takip edilmesi lazım. Geri çekilecek noktalara bakalım. Geri çekilme noktasında aynı şekilde ons altında birlikte gidebiliriz. dört bin dört yüz iki seviyesi ons altının gevşemesi durumunda bizi gram altında karşılar. Karşılaması halinde şuradaki görmüş olduğunuz trende oturur. dört bin üç yüz seksen yedi seviyelerinde stabil bir hareket alabilir. Ons altın ve gram altın bu şekildeydi. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumdan e, sorabilirsiniz. Hemen hızlıca cevaplarım. Daha fazla ayrıntılı istediğiniz ürünler varsa bunları da belirtebilirsiniz. Ve içerik için abone olup beğenirseniz de müteşekkir oluruz. E, şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.